Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ben bisiklet kullanacağım. Offroad falan çekeceğim. Orada ne güzel offroad çekmiştim. Kapattı. Kaburası kapattı.
Ya yanlış.
Allah seni ben yanlış lan Azra. Aşağı in Azra, gel aşağı in. Geç aşağı.
Arkadaşlar size bu arada bir şey diyeceğim. Elimi kestim.
Hey senin ben.
Şurada beş bin lira ameliyat parası.
Ya Allah'ım ya.
<laughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Hadi.
Şurada da elimi kestim.
Ya Ravza hadi be.
Bakın.
Ravza hadi gel. Ya Ravza.
O da beş bin lira ameliyat parası. Dizime değer oldu. O da beş bin lira ameliyat parası.
Hey senin ben.
<laughs> Şu dizime değer oldu.
Ya Ravza haydi.
O da beş bin lira ameliyat parası.
Bakın sen videoyu kapatacağım ben hadi.
Yani beş bin lira ameliyat parası gerek arkadaşlar. Sizlerden YouTube plaketinden falan bozdurup alırız. <laughs> Ameliyat olurum kap.
Geç Ravza geç önüme geç sen. Geç önüme.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben kelim.
Sus be biraz.
<laughs> Kanserim.
Geç önüme. Gittin mi? Ha?
Yok yok lan.
Hadi çek. Çek beni çek beni çek. Dur orada. Orada dur. Dur dur dur. Şimdi çek beni bak. Koş sen koş. Koş koş. Çek çek koş koş. Çektin mi? Nasıl yaptığımı çektin mi? Ha? Offroad'umu çektin mi?
Evet.
Yemin et.
Yemin.
Çek şimdi sen bunu çek. Çektin mi?
Çektim.
İnşallah. Orada azıcık düştüm niye biliyor musunuz? Offroad çekerken düştüm. Offroad kolay bir şey değil arkadaşlar. Araba geliyor.
Şimdi sen offroad'una da başlayacağım. Kolayına da başlayacağım ha. Çok kolay. Ben elli beş bin kere yaptım bir kere de. Selamun aleyküm abi.
Gel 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 koş.
Hadi kamyonu geçek la. <laughs> Aa, ilk ben kazandım. Geliyor kamyon, geliyor. Geçeceğim lan kamyonu, geçeceğim. Puh. Kazandım. <laughs>
Abla.
Çek beni. Ha.
Anca seni çekiyorum ha. Bir kendim için merhaba, ben kel değilim arkadaşlar.
Kaç.
Çok güzel saçlarım var.
Gel biraz gel.
Puh. Puh puh.
Çek beni biraz şuradan ineyim bir. Çek. Ha çek. Biraz videoyu kes bir.